Selam ve sevgiyle hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün balkabağı tatlısı yapmayı düşünüyorum ve sizinle bunun tarifini çok enfes olabilecek şekilde tarifini de paylaşmak istiyorum. Ta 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 tam. Şimdi arkadaşlar 4 su bardağına yakın şekerim var. 4 su bardağı diyelim. 2 su bardağını buraya boşaltacağım. 2 su bardağı kadarını buraya boşaltıyorum. Bunu yarım su bardağına yakın, şöyle göstereyim. Yarım su bardağı kadar suyu da içine ilave ediyorum. Hızlı yapabilmek için, yoksa bekletmemiz gerekiyor bir gün önceden. Ben hızlı olmasını istiyorum. Yani bugün elime geçmesini istiyorum tatlının. O yüzden şimdi pişireceğim. Orta ateşte. 7-8 tane de karanfil atıyorum içine. Birlikte harmanlansın. Kokusu, güzelliği, lezzeti sinsin ona da. Ve tenceremizi ocağa koyuyorum. Orta ateşte yavaş yavaş biraz pişecek. Pişmeye yakın geri kalan şekerle de karamelini yapacağım inşallah. Hep birlikte yapalım, görelim. Diğer yandan da karamelimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, yaptığım karamelimi bal kabaklarının üzerine döküyorum. Birazcık da bu şekilde pişmesi lazım. Ve karamel ile biraz daha pişen bal kabaklarımızı borcamın içine alıyoruz. 175 derecelik fırına vereceğim. Üzeri birazcık kızaracak. Sonra üzerini süsleyip size çekeceğim. Ve süslemesini de yapıp ikram edebilirsiniz. Ben böyle süslüyorum. Her detayı sizinle paylaşmak istedim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde süsledim. Evet, afiyet olsun.